Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üzücü bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, ben hiçbir zaman hiçbir şey karşı gelmek için istemedim. Sokak hayvanlarını için istiyorum arkadaşlar. Benim bunun gibi çok kedi baktım arkadaşlar. Bu 15 40. mı oluyor ne? O civarda bir şey. Üç köpek var, üç. Çok acıkmış. Zaten sen de çok acıktın. Arkadaşlar, gözleri çok kötü ikisinde. İlaç alamıyorum. Durum yani ona göre durumum yok. Gözlerine su sıkarak gözlerinin içindeki iltihapları çıkartabiliyorum. İkisinin gözlerinin iltihapları çıkardım. İdare ediyoruz şimdilik öyle. İnşallah YouTube'dan para kazandığımız zaman bu sokak hayvanları için daha çok harcama yapacağım. Hadi kızım.
Arkadaşlar iyice meçedikten sonra görüyorsunuz arkadaşlar, hayvan bıraktığım halde kendisine geçer. Arkadaşlar bak bir tanesini daha şunu dün değil ertesi dün aynen dün niye ertesi gün demişim de pardon arkadaşlar. Dün buldum şunu. Aç gözünü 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 aç yavrucuğum. Arkadaşlar devam edelim. Kameracım olmadığı zaman kamerayı şöyle bastıkla yapıyorum. Eğer bunlar şey olduysanız kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi kedimizin önce gözlerini iltihaplarını almak için birazcık daha gözlerine enjekte yapacağım. İnşallah en yakın zamanda toparlar. Sonra tekrardan sahiplendirmeyi düşünüyorum. Şöyle. Tamam, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey kuzum, yok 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 yok. Arkadaşlar sizler bu kadar iyilik yapıyoruz. Bir kanalımıza abone olun, bir like atın arkadaşlar. Her şey bunlar için arkadaşlar. İnşallah kanalımız büyüdükçe bu hayvanlar da büyüyecek. Gel bakalım, gel. Nasıl oldu gözlerim bakayım. Gözlerini aç bakalım, gözlerini, gözlerini, gözlerini. Arkadaşlar ben de pek anlamıyorum bu işi. Pek anlamıyorum diyorum. Az çok anlıyorum bu işi. Eski benim Mia'yı gören görer. Zaten şuralarda bir yerde görürsünüz zaten kedinin fotoğrafı açıklamak şey ön tarafa koyarım arkadaşlar fotoğrafını. O kediyi ben böyle böyle onunla böyle gözleriydi. Onu ben böyle böyle iyileştirdim İnşallah. Gözleri de bunların da iyileşir. Önce açacağız. Sonra sıkacağız. Dur kuzum dur, tamam bebişim dur. İyileşmen için dur kuzum. Dur kuzum, iyileşmen için. Arkadaşlar görüyorsunuz. Anneler ölmüş bunların. Bir tanesini bulduydum. Çocuklar ellerinden zor aldım bunu. Çocuklar da işte hep hayvanları böyle mındar ediyor. Ben de hemen aldım bir tanesini. Şunu aldım. Pardon arkadaşlar, yanlış tuş. Önce şunu aldım. Heh, tamam, güzel güzel güzel. Diğer gözüne sıkalım, gel bebişim. Arkadaşlar lütfen kedilere zarar vermeyelim. Bunlar oyuncak değildir. Bunlar Allah'ın sessiz kullarıdır hayvanlar. Yazık ya. İkisinin arkadaşlar bunlar anneleri ölmüş galiba. Teyze öyle diyor. Aldım teyze oradan. Arkadaşlar son anda yetiştim. Bunlar açlıktan ölürler de.
Allah şifa versin vallahi, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha yeni gittim arkadaşlar. Şöyle 5 dakika olmadı, 10 dakika olmadı. Eczaneye varalım. Sütten de içelim şöyle. Durun durun, kavga yok, kavga yok. Kavga yok, dövüşe devam. Kavgayla ben döverim diyor ya arkadaşlar hani. Nereye? Nereye? O zaman sen git otur hadi birazcık. Kardeşinle ilgilenin ben de önce. Hadi aç. Hadi aç, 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 aç. Arkadaşlar siz de böyle yaparak benim videolarımı izleyerek böyle kedi gözleri böyleyse suyla önce enjekte edin. Niye içmiyorsun süt arkadaşım? Niye süt içmiyorsun? Hadi iç. Arkadaşlar böyle. Ben bazı arkadaşlarım diyor her şeyi bu kedilerden acındırarak yapıyor diyor. Aha arkadaşlar, siz kendi gözlerinizle görün. Acındırıyor mu? Hayvan mı bakıyor burada belli değil. Sadece arkadaşlar sizden isteğim canlı yayınlarıma gelin. Ondan sonra acımadan kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar bu. Bakın bakalım bu hayvanlar için kaç like gelecek arkadaşlar. Gözlere bakayım. Aç gözlerini. C yapayım. C yapayım. C. C yapayım. Arkadaşlar bakın gözleri birleşti. Sıra sende, gel. Sen otur. Aç ağzını. Tamamdır. Arkadaşlar bunun gözü devam ediyor. Dur kuzum dur. Arkadaşlar işte böyle. Doktora da götürmek isterdim ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben her videoda bunların size konuşmasını yaparım. Hayvanların durumu nasıl, durumu nasıl. Arkadaşlar gözler, şimdi bu hayvanları ben böyle birine annem diyor. Kedi intihar etti arkadaşlar. Oğlum ayağınız kırılacak, ayağınız, ayağınız. Git hadi. Ben size videoda arkadaşlar bunun açıklamalarını yaparım. Arkadaşlar sadece sizden isteğim. Bakın arkadaşlar. Gözleri bakın hep böyle arkadaşlar ikisinde. Bunlar anneleri arkadaşlar yalamadığı için gözleri bu hale geliyor. Mikrop kapıyor. Meow. Meow.
Evde bir tane anne kedi var ama benim o da benim kızım. Arkadaş onu kısırlaştırdım. Doktor süt içmesi yasak diyor. Diğer kedilerden zaten benim diğer kedilerden kızıyor. Şunun gözüne gözüne. Anam anam anam. Arkadaşlar ne olur like atın diyor. Para gönderin bana diyor. Lan var ya kedi. Meow. Arkadaşlar bunların yerlerini çekmeceye koyuyorum. Hafif ağırlık bırakıyorum. Şunu da üstünü örtüyorum arkadaşlar. Altına koyuyorum. Şöyle yatıyorlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like butonuna basın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, buranın durumunu da şöyle göstereyim ben size. Sütümüz işte şöyle süt, peçete, ondan sonra şırınga şöyle. Kedilerin durumu da arkadaşlar. Bir de burada. Arkadaşlar biri de üşüyor işte burada. Kameraya bak kuzum. Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık. Görüşmek üzere, bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like butonuna basmayı. Çekilişimiz var. Çekilişimiz var. Taş Craft'la ilgili açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar.